Topumuz arabanın altına mı kaçtı? Aa, evet, Bukra kurtardı arabamızdan. Altından. Aa, hadi oynayalım o zaman birlikte top. O bizim arabamız değil ama. Bizim arabamız değil ki o.
Tamam, biz bunu bırakalım o zaman. Topla oynayalım.
Hadi ben topu atıyorum. Bak topu. Hazır mısın? Atıyorum. Kim yakalayacak? Hadi bakalım. Bence Bukra yakalayacak. Ah, Aslan. Ah, Bukra koş, bu sefer sen yakala. Hadi Bukra sen yakala, topu bize at. Aa. Yiğit Aslan kaçıyor. Bukra ablası at bakalım Yiğit Aslan'a. Yakalayabilecek mi? Aslan, aa, top sana geldi, inanmıyorum ya. Bana at bakayım, çok hızlı, çok hızlı vur. Aferin sana. İnanmıyorum, bana kadar atabildi topu. Ben şimdi atıyorum. Bak bak, ben çok uzağa attım. Aa, top gitti. Hadi Bukra at. At topu Yiğit Aslan. Kim yakalamak istiyor topu? Hadi. Aa, ben de yakalayacağım. Ah, bana da attığın için teşekkür ederim. Şimdi ben de sana atıyorum. Yiğit Aslan. Aa, çok uzağa gitti. Nasıl yakalayacağız şimdi onu ya? Yakalamamız gerekiyor. Ah. Aa, Bukra yakaladı. Aa, Yiğit Aslan, top yine buraya geldi. Aa, topumuz burada. Hop, topu attım. Aa, kedimiz de yine bize geldi. Aa, gel aslana gel kedicik. Kedicik, kedicik. Sev kediyi aslan. Kediyi sev bakalım. Kafasından sev böyle kediyi. Bukra sen de sev kızım, göster ona nasıl sevmesi gerektiğini.
Ben korkuyorum.
Sen mi kediden korkuyorsun? Ama bence cesaretini toplayıp kediyi sevebilirsin. Hadi Bukra göster bakalım kendini. Aa, bak Yiğit Aslan sevdi. Aferin. Aa, Bukra da sevdi. Aferin sana. Aa, otur kedicik, otur. Otur kedi. Aa, kedi bize miyav dedi aslan. Hadi sev yine. Yine sev kedi. Pist, pist, pist. Otur kedi. Otur. Otur kedi. Kedi otur. Oturdu. Sev aslan. Hadi aslan sev kediyi. Ay evet. Aferin sana. Çok güzel. Sen de sev Bukra. Hadi sen de sev. Evet. Evet. Hadi kediye bir tane öpücük at. Biz gidelim artık Yiğit Aslan. Bay bay de kedi. Öpücük at. Hoşça kal kedi. Biz gidiyoruz. <laughs> Bay bay.